Mehek. O adam neden bizimle buluşmak istedi ki acaba?
Gidip öğrenelim.
Ona müvekkel değil, müvekkil denir. Anladın mı beni? Ne yazdığını okuyup anlamadan nasıl imzalayabildin? Aptal mısın sen? Kafan çalışmıyor mu senin?
Sanırım kontratı okumadan imzaladığım için bana kızıyor. Biraz da haklı tabii.
Bayım.
Teşekkür ederim hemşire. Tanrı seni korusun.
Affedersiniz, bari burada çalışmayın. Lütfen dinlenin biraz.
Swami lütfen. İlaçlarımı içtim. Şimdi bırak da ne yapıp yapmayacağıma kendim karar vereyim, olur mu? Hadi beni yalnız bırak. Hadi. Biraz dinlenmem lazım.
Senin gibi somurtkan biri Shaurya.
Bu insanlar da kim?
Efendim, hayatınızı kurtaran Shaurya ve Mehek Khanna geldiler.
Buraya gelin, gelin lütfen. Yanıma gelin, yaklaşın. Kurtarıcılarım kimmiş bir bakayım o zaman. Size aslında nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Doktorlar bana benim için nasıl savaştığınızı anlattılar. Ayrıca tedavi masraflarımı da siz karşılamışsınız. Çok teşekkür ederim. İnsanlığa inancımı kaybetmiştim. Ama sizin benim için yaptıklarınızı duyunca inancım yeniden tazelendi. İnsanlara güvenim yeniden arttı. Bunların hepsi sayenizde oldu.
Tamamen iyileştiğinizi görmek çok güzel efendim. Bizi çok korkuttunuz. Neyse ki şimdi iyisiniz.
Sizin sayenizde kanunları öğretip adalet için savaşacak biraz daha zamanım olduğunu fark ettim. Evet, bunu yapacağım.
Mehek, Shaurya, İkinize de son derece müteşekkirim. Size bir ömür boyu borçlu kalacağım. Aa, kusura bakmayın. Ben Digvijay Kurana.
Shaurya.
Digvijay Kurana. Ünlü avukat Kurana, öyle mi?
Shaurya, onu tanıyor musun?
Yapmayın. Asıl ünlü olan sizsiniz. Sizi ciddi şekilde internette araştırdım ben. İnternette en çok konuşulan çiftlerden biri olduğunuzu öğrendim. Siz bayağı ünlüymüşsünüz. Televizyondaki yarışmadan düğününüze kadar her şeyinizin haberleri çıkmış. Bense sıradan bir avukatım işte.
Bunlar ne kadar şanslı insanlar. Kurana da kim? Neden onlara yardıma koştu?
Boş versene, ne önemi var? Önemli olan paramızı almamız.
Sonra ben sana salak deyince annen üzülüyor. Kurana ünlü biri. Görmedin mi? Yardımcısı senden akıllı.
Sen Acey'imi nasıl aşağılarsın?
Birinin hayatını kurtarırsan sana borçlu hisseder. Bay Kurana tanınmış biri ise ondan yardım isteyebilirler. O zaman biteriz.
Anne, bütün bunlar senin suçun. Şital teyzeden korkup evi ona geri verdin. Al işte, şimdi de evi boşaltmıyorlar, görüyor musun?
Kabul ediyorum, benim suçum. Şital'in karşısında geri adım atmamalıydım. Onu öldürüp sonra da evin arka bahçesine gömmeliydik.
Beni dinliyor musunuz siz? Sonraki hamlemizi planlamamız lazım. Shaurya ve Mehek'i alt edebilmek için Bay Kurana'yı iyice tanımalıyız.
İtiraf etmeliyim ki 90 yaşında da olsa Mehek'in ninesi oldukça güçlü. Anne, nasıl yapıştırdı sana ama tokadı? Gerçekten çok şaşırdım. Bir anda vurdu suratına. <laughs>
Bu aptallara güvenemem. Bay Kurana kimmiş kendim öğrenmeliyim.
Nereye gidiyoruz? Burası eve giden yol değil.
Kusura bakmayın, sizi tanıyamadım. Ama hakkınızda çok şey duymuştum. Lütfen biraz su için.
Önemli değil genç adam. Siz gençler benim gibi bir ihtiyarı tanıyıp ne yapacaksınız ki zaten? Eminim heyecan verici bir hayatınız vardır. Anlatın bakalım o zaman. İşinizi ve mal varlığınızı kaybettiğiniz gerçekten doğru mu? Bütün bunlar doğru mu yani?
Evet, hepsi benim yüzümden oldu.
Hayır Mehek. Kendini suçlama. Hepsi Ajay ve Nicky yüzünden oldu. Biz de olanlardan dersimizi almış olduk. Sıkma sakın canını.
Siz birbirinize çok yakışıyorsunuz ve belli ki ikiniz de hem neşeyi hem de acıyı paylaşmaya inanıyorsunuz. İşte bu gerçek aşktır. Eşim Aparna ve ben de iyi günde kötü günde birbirimizi hiç, hiç yalnız bırakmadık. 35 yıldır birlikteydik. Sonra o beni terk edip gitti. Yani bu dünyadan ayrıldı. Artık yapayalnızım ben. Boş oturmamak için bir davadan diğerine koşup duruyorum. Ama Aparna'yı asla unutmadım. Hatırası peşimi bırakmadı. Elimde değil. Onu özlüyorum. Bazen gülüşünü özlüyorum. Bazen de fındıklı sütlacını özlüyorum. Her şeyiyle aklımda.
Fındıklı sütlaç mı? Ben de çok yaparım. Eminim eşiniz daha iyi yapıyordu ama dilerseniz ben de yapabilirim.
Fazla samimi oluyor.
Aa, lütfen iyileşince yemek için bize gelin. Çok seviniriz.
Evet, kesinlikle. İyileşir iyileşmez sizi bize bekleriz. Mehek çok güzel yemek yapar. Değil mi Mehek? Hı? Efendim, biz müsaadenizi isteyelim. Siz de dinlenin lütfen.
Tekrar çok teşekkür ederim. Çok iyisiniz. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Lütfen tekrar ziyaretime gelin.
Kendinize iyi bakın.
Shaurya, sence sorunumuzu ona danışmalı mıyız?
Mehek, delirdin mi? Hı? Eve taksiyle gidecek paramız bile yok. Şimdi kalkmış Delhi'nin en pahalı avukatına danışalım diyoruz. Hem de adam hastanede yatarken. Gidelim mi?
Shaurya.
Delirmişsin sen, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.